Evet, aracımız geldi. Aracımıza önce motor performans testi yaptık. Aracımızın baskı balatasını, vites geçişlerini kontrol ettik. Motorun üfleme, buruntu, yağ kaçaklarını kontrol ettik. Ee, akabinde yürüyen testimiz var. Fren, amortisör ve yanal kayma testlerimiz var. Bunları kontrol ettik. Ee, şimdi kaportayı aldık. Kaportada boya değişen testimiz var. Bunları yapacağız. Airbag kontrollerine bakacağız. En sonunda lifte kaldırıp alt kontrollerini yapacağız. Aracımızın kaporta boya testindeyiz. Mikron değerlerini ölçüyorum şu anda. Aracın tavanında ve kalan yerlerinde boya var mı gözle de bakıyoruz tabii ki. Herkes e, şundan dert yanıyor. Birçok kişide gördüm bunu. E, X P ekspertize gidiyor. Aracını gösteriyor. Sonra başka X P ekspertize gidiyor. Bunda yazılmayanlar bunda neden yazıldı ya da burada hiçbir şey yok dendi. Burada bir sürü şey yazıldı gibisine insanların kafasında soru işareti oluyor. Acaba aracı satan galericisi, galerici ise eğer e, ekspertizle mi anlaştı? Ya da eksperi mi tanıyorlardı gibi soru işaretleri oluyor insanların kafasında. Bununla alakalı e, benim önerebileceğim şey insanlara, yani e, T S E belgesi, hizmet yeterlilik belgesi olan bir ekspertize götürsünler araçlarını. Burada e, çalışan ustalar, mekanik ustaları, kaporta ustaları hepsi belgeli insanlar. E, çıkıp da X bir insanı çalıştıramazlar orada. Her belgeleri, bütün her şeyleri tam oluyor. Burada daha iyi kontrol ettirirler. Raporlar en azından garantili olur. Bu tarz firmalar, kurumsal firmalar verdikleri raporların da arkasında dururlar en azından. Yarın telefon açtığınızda karşınızda muhatap görebilirsiniz. Şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz genelde. Mesela aracın airbag'leriyle ilgili orijinal yazılıyor. Bize geldiğinde biz airbag'lerin değiştiğini ya da tamir olduğunu, tadilat olduğunu görebiliyoruz.
Mekanikte aracın motorunda hiçbir şey yokken mesela biz üfleme ya da motor içinde vuruntu yakalayabiliyoruz. Değişen ve ya da boyanan parçalarda çok e, her gün denk geliyoruz.
Mesela lokalken tamamen mi gözüküyor?
Ya e, lokalken tam boyalı çıkıyor, boyalıyken değişen oluyor parça. Ya da e, araçta komple boya var deniyor, başka harici bir şey yok deniyor. Biz şaselerde biz ya da podyelerde, iç direklerde problem görüyoruz. Bunlar önemli şeyler tabii. Herkes yani
Müşteriler nasıl karşılıyor burada?
burada herkes çok şaşırıyor. Yani özellikle e, bir insan aracı aldı, kullandı, altı ay bir sene kullandı, satacağı zaman burada böyle bir problemle karşılaşınca gerçekten şok geçiriyorlar burada. İkinci el bir araç gelmişti. Araçta iki parça boya olduğu söylenmişti alırken X bir insana. E, bize geldiğinde aracın tavanı değişik çıktı.
Oo.
Evet.
Değişik mi? Değiştirmişler ya.
Tavanı değişmiş, direklerden kesmiş, değişmişler.
Değişmiş.
Burada adam fenalaştı falan, bayağı kötü oldu.
Bazı kötü niyetli esnaflar e, kötü niyetli ekspertizlerle anlaşmaya gidiyor. E, bunun içerisinde e, tabii çoğu ekspertiz işi bilmediği için araçları e, kötülüyor.
Bazı
Bazı ekspertizler tabii genel anlamda söyleyemeyiz, onu mümkün değil. E, böyle sorunlarla karşılaşıyoruz. Bu durumda tabii insanlar direkt muhatap bizi görüyor. Aslında olay tamamen farklı. Artık e, ikinci el araç, araç satan insanlar e, tamamen e, bazıları hariç gayet düzgün çalışıyoruz. Amacımız bundan ibaret.
Peki bu tür olaylarda sizce sorumlu kim? Alıcı mı, ekspertiz mi yoksa satıcı mı?
Kesinlikle kesinlikle ekspertiz.
Neler karşılaşıyoruz piyasada?
Ee, bir sürü merdiven altı ekspertiz var. İşini bilmeyen ekspertiz çok fazla. İşini yaptığını sanıyor ama yapmıyor aslında. Bir de e, esnafın da var, şahısların da var. Anlaştığı firmalar var mesela. Onlar müşteriyi yanıltıyor, çok fazla yanıltıyor.
Evet, evet.
Yani esnafta da var. Anlaşma yapıyorlar. Ee, Biliyoruz da kimin ne yaptığını da biliyor. Herkes biliyor bunu. Ama e, onaylı, T S Y onaylı olsun, ne bileyim H Y B onaylı ekspertizler var, bildiğimiz de var. Çok güzel işini yapan arkadaşlarımız da var ama e, şey de çok, fason da çok.
Peki böyle bir durumda sorumluluk sahibi kim sizce?
Ekspertiz olması lazım aslında ama hiçbir sorumluluk almıyorlar.
Son dönemlerde araç alım satımlarının da zaten artmasıyla e, problemler iyice gün yüzüne çıkmış bulundu. E, bir Ocak iki bin yirmi tarihi itibariyle e, yeni bir yönetmelik e, yayınlandı, yürürlüğe girdi ve artık firmaların, yani esnaf ve tacir olan bu meslekle iştigal eden kişilerin araç, ikinci el araç satımlarında e, ekspertiz raporu alarak bunu satması belli şartlar dahilinde tabii ki satması e, zorunlu hale getirildi. Buna ilişkin olarak e, eksper servislerinin T S E yine yönetmeliğe uygun olarak T S E hizmet e, belgesinin bulunması gerekiyor. Eğer bu belge bulunmuyorsa ve e, esnaf ve tacirler, bu işle iştigal halinde olan esnaf ve tacirler yine e, ekspertiz servisleriyle bu işi e, organize ediyorlarsa hem satıcının hem de e, ekspertiz servislerinin cezai ve hukuki sorumlulukları doğmuş oluyor. Tüketici bu anlamda mağdur edildiyse yasal haklarını öncelikli olarak satıcıya başvurarak, e, bildirimde bulunarak, daha sonra e, eksper servisine bildirimde bulunarak bu zararının giderilmesini isteyebilir. E, evet, ihtarname e, gönderilmesi gerekiyor. Bu ihtarnamede belirtilmesi gereken hususlar aynı zamanda mahkemede de sizin talebinizi e, oluşturacak hususlarla benzerlik gösteriyor. Sizin mahkemede e, dört seçimlik tüketici mahkemesinde özellikle e, hem satıcıya hem de ekspertiz servisine e, bu zararınızın tazminini gidermekle yükümlü tutabiliyorsunuz. Karşı tarafa e, bunu belirtebiliyorsunuz dava yoluyla tabii ki.
Tüketici mahkemesine dava mı açıyoruz ondan sonraki aşama?
Tüketici Tüketici mahkemesinde dava açılması gerekiyor. Eğer zararınız satıcı veya e, bundan sorumlu ekspertiz servis tarafından giderilmediyse.
Tamam.